Jane Austen 18 Temmuz 1817'de henüz 41 yaşındayken hayatını kaybetti. Ölümüne neyin sebep olduysa 200 yılı aşkın süredir kesin olarak bilinmiyor. Austen'ın ardında bir otopsi raporu ya da açık bir tıbbi teşhis bulunmuyor. Bu nedenle araştırmacılar yazarın mektuplarına ve son dönem eserlerine bakarak onun sağlık durumunu anlamaya çalışıyorlar. Mektuplarında uzun süre devam eden eklem ağrılarından, şiddetli yorgunluktan, ateş ataklarından ve yüzünde beliren geçici bir cilt döküntüsünden söz ediyor. Ayrıca hastalığın sabit olmadığı, dönem dönem kendini daha iyi hissettiği, ardından yeniden ağırlaştığı anlaşılıyor. Yıllar boyunca farklı hastalıklar öne sürüldü. Addison hastalığı, verem ve bazı kanser türleri bunlar arasında yer aldı. Ancak bu ihtimallerin hiçbiri Austen'ın yaşadığı tüm belirtileri birlikte açıklayamadı. 2021 yılında yayımlanan bir araştırma daha farklı bir ihtimali gündeme getirdi. Araştırmacılara göre Jane Austen, lupus adı verilen otoimmün bir hastalık yaşamış olabilir. Lupus, eklem ağrıları, ateş, cilt döküntüleri ve aşırı yorgunlukla seyreden, çoğunlukla genç kadınlarda görülen bir hastalık. Ayrıca belirtilerin alevlenip hafiflemesi Austen'ın mektuplarında anlattığı tabloyla örtüşüyor. Ancak bu teori de kesin olarak kanıtlanabilmiş değil. Austen'a ait saç örnekleri üzerinde yapılan incelemeler ölüm nedenini ortaya koyacak net bir sonuç sunmadı. Bu nedenle Jane Austen'ın neden öldüğü sorusu bugün hala cevapsız. Yine de hastalığın izleri son eserlerinde açıkça görülüyor. İkna ve yarım kalan Sanditon, hastalık, kırılganlık ve iyileşme arayışını merkeze alıyor. Jane Austen'ın bedeni zayıflamıştı ancak yazma gücü kaybolmamıştı. Belki de onu kalıcı yapan şey tam olarak bu direnciydi.